Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Şimdi Brawl Stars'ı açıyorum ama beklemeniz gerekiyor. Lan! Ender. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Ama bir saniye. Tamam arkadaşlar, geldim. Muhammed abi.
Efendim.
Gel artık. Gel.
Tamam, geliyorum. Yedek hesabımla beraber geliyorum.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Ama öyle yapma. Çok şişman. Çınar.
Efendim.
Şimdi sen bana istek at. Tamam. Katılma isteği at. Abi bak saniye.
Dur.
Abi hazırım.
At.
Hayır, basma. Tamam. İstediğiniz karakterleri seçin.
Frank bende.
Evet.
Frank bende. Vallahi elmasım bu kostüme yetti. <laughs>
Çınar, ben hemen annemle konuşayım, sonra seni geri ararım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay. Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz uzun bir video olabilir. Hay böyle bir internetimin. Ben bıktım ya. İnternet gitti gitti, baksanıza.
Çık lan. Geber lan. Aa! Biz golü yedik. İlkten sıçtık. İlkten bittik biz arkadaşlar. Ha ne yapıyorsun oğlum? Gelene ultiyi basacağım. Ya!
Allah ben şükret.
Yeniliyoruz.
Şükür etme öldüğün için. Çok şükür öldün.
Geber, geber, geber.
Allah sana teşekkür ediyorum öldün diyor.
Oh, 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 oh.
Öldürün bu Grey'i.
Öl, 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 öl lan. Ah, ah, canım çok az. Canım kaç lan. Ah, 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 öldüm. Ya nasıl becerdim onu?
Ben hiperle ulti aynı anda bastım Mike.
Hu, hu, geber, geber. Ah, ah, alçak. O. Öldüm. Yedik mi golü?
Aha tamam attım.
Yemedik.
Öldürdüm öldürdüm adamı.
Oo! <laughs>
Bu futbol oyunu değil ki Muhammed, ne karıştı?
Abi saçıya gitti.
Aa, öleceğim. Öldüm.
Abi saçıya gitti. Elimde neler biliyorsun sen?
Lan.
Ya bak.
Hayır.
Başlayacağım sana da şey oyna.
Yenildik ya.
Bastım.
Tamam sus sus.
Devama bastım.
Evet çıkın.
Yine devama basayım.
Evet. Oha 7 tane görev tamamladı.
Lan tekte nasıl yedi görevi? <laughs>
Çıkışa bak. Efsanevi, efsanevi.
Oha!
Çınar efsanevi.
Vallahi mı?
Karakter çıkabilir.
Açtın mı? Ne çıktı?
Ay muhafızı Hank. Ay muhafızı Hank çıktı.
Ya kostüm.
Kostüm.
Ama o da güzel. Ya da dur bunu seçmeyeceğim.
Çok güzel tabii. Bekle ben Hank alacağım.
Lan nasıl kostüm yok?
Hadi başlayın.
Dur bekle, karakter seçiyorum.
Evet.
<laughs> Tabii ki de bunu seçeceğim. Ha. Ne oldu?
Ne yapıyorsun oğlum?
Muhammed abi.
Efendim.
Videodasın şu an. Videoya çıktın.
Biliyorum.
Ünlü aldın.
Benim o kötü oynayışım inşallah videoda da gözükmez.
Oh! Kit'i mi öldürdük? Oha.
Tamam, ikisini öldürdüm. Gel al.
Topu mu?
Oğlum senin karakterin daha hızlı. Koşup atsana.
Aa. Mehmet abi şunları bir daha geber lan.
Öyle bir
Ağzını burnunu kırarım lan senin.
Öldün mü?
<clears throat> Aa, Mehmet abi gitmeye çalıştım da olmadı. Geber lan.